Hazreti Pir Mevlana'dan devam edelim. Hin mekeş behri heva an bar ilm, ta bebini derderun anbar ilm.
Evet.
Bilgi yükünü heva ve heves uğruna taşıma ki içindeki ilim ambarını göresin diyor hocam.
Evet.
İlimle heva ve heves arasındaki irtibatı biraz izah edebilir miyiz?
Efendim, Kur'an-ı Kerim'de evet Allahu Teala ilim ehlini şöyle yüceltir.
Burası çok sıkıntılı bir durum çünkü.
Allah'tan hakkıyla alimler korkar. Ayet. Niye? Çünkü Allah'a en çok yakın olanlar, tanıyanlar onlar. Ve yine hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, alimlerin mürekkebi şehitlerin kanıyla tartılır.
Eyvallah. Ne büyük müjde.
Hadis. Tabii tabii alim olmak ne demektir? Şehit olan şehitliği bile alim sayesinde öğreniyor ki şehit oluyor.
Doğru.
Alim olmasa kimse bilmez.
Şehitliğin hükmünü bile alimden öğreniyor.
Evet, yani bilemez yani.
Doğru.
Alimler olmasa her şey biter. İlim bu kadar kıymetli. Fakat nefs ona bile sızar. Ve ilim gururu, ilim enaniyeti var ya, en tedavi edilemez şeklidir.
Allah muhafaza. Evet.
Gazali diyor ki ona çare yok.
Allah muhafaza.
Belki kutup nazarı diyor. Belki o ancak yola getirebilir.
Onu da nerede bulacağız?
Çünkü adam kendisi biliyor zaten. Hani cehaletten gelse sapkınlık, cehaletten gelse onu aydınlatırsınız, vazgeçer. Ama ilimden geliyor. Kendisi de.
Kutup nazarını görsek onu da <laughs> inanmayabiliriz yani.
Evet, elbet.
O kadar ilim sahibi.
Evet, elbette. İlim ehlinin en büyük tehlikesi budur. Onun için anlatılır eski tasavvuf terbiyesi bu medreselerde, tekkelerde bir yıl, bir yıl kadar bilmiyorumu tekrar ederler. Önce onu bir öğren. Bilmiyorum demeyi bir öğren.